Oğlum bu ne? Ne bu ya? Oğlum kapatın şunları ya.
Harbi lan.
Rap falan.
Ben bilmiyordum yoksa.
Oğlum ne zaman atıyorlar ya?
Oo.
OnurOnline canım.
Oo, bir de oğlum dedim. Aa.
Ne zaman atıyorlar oğlum? Ne zaman atıyorlar?
Abi atıyorlar şimdi bir dakika.
Aha abi keşke açmasaydım.
Attılar beyler, başlıyoruz, hadi başarılar.
Ne zaman atıyorlar?
Hadi.
Hocam linki atıyorum şeyi yine. <clears throat> Bu akşam yine
Let's go guys, let's go, let's go, let's go, let's go.
Haydi gençler.
benim yollarıma.
Let's go, let's go, let's go.
Beyler divdeki oyunumuzu yapalım, tamam mı? Pas pas pas.
Aynen öyle.
Sıkıntı olmaz.
Gol.
Aynen öyle.
Penaltıları bana, penaltıları Altan'a tamam.
Yayın var beyler, ona göre konuşun, tamam mı?
Oo. Selam chat tekrardan.
Hadi.
Selam chat.
Hadi.
Haydi gençler. Haydi.
Hadi
Aleykümselam.
Alırız hadi.
Eyvallah Tayfun, teşekkürler.
Moro.
Hadi gençler hadi.
Team abi.
Haydi.
Biri mi düştü?
Bu forvet, bak bu forvete dikkat edin.
Biri düşmüş. Kim düştü? Oğlum çıkın çıkın.
Düştü.
Lan top bize gelsin, çıkalım. Nereye? Kim? Kim düştü?
Bir kişi yok. Bir kişi yok.
Onlar da çıkıyor.
Çık çık çık.
Onlar da çıkıyor galiba. Çıkın beyler.
Bu bu.
Kullanmayın, çıkın.
Tık tık tık.
Ee, Tayfun teşekkür ederim ama bugün yine serverlarda her zaman olduğu gibi so- sorun olduğu için yine maçlarımızı yapamıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Sürekli aynı şeylerden artık bıktık yani, illallah geldi bize. Ee, yapamıyoruz yani şu anda.
Lan ben yokum.
Kanka ne, ne oluyor lan?
Ben de
Ben de yokum.
Aa, ben de yokum. Aa,
Ya
Ben de yokum.
işte onlar
sıçtık amına koyayım, sıçtık ya.
Ne ya?
hafta ertelensin.
ne yapıyoruz? FIFA yeni tekrardan mı açıyoruz?
Yok, hiçbir şey yapmıyoruz.
Yok abi böyle.
Erteleteceğim ben ya maçları. Bir dakika durun.
Yok ya, G G guys.
Uygulama kapat dedim ben.
Tamam, uygulamayı kapatıyorum o zaman.
Aynen.
Kapat.
Açıyor muyuz abi?
Ses var, görüntü yok amına.
Aha. <laughs> Dört kişi kalmışız.
Ya.
Alo. Berk.
Allah'ım ya. Abi dört kişi girelim be ya maça. Go.
Girmiyor.
Gençler ben maçları ertel erteletiyorum. Tamam mı? Haberiniz olsun.
Ee, ne olacak yani?
Tamam.
Yani maç ertelenecek. İşte ondan sonra biz mesela Team Aura ile konuşacağız, diyeceğiz ki mesela atıyorum pazartesi yapalım mı? Ya da işte ne bileyim salı günü yapalım mı?
Ha tamam. Tamam kafam.
Pazar, pazar, pazar yapalım mı falan. Yani bir dakika şu an bir, bir durun da şu adminlerden aç, admin dedi tamam halledeceğim dedi, bir açıklama yapsınlar, ondan sonra çıkalım.
Abi. İnfoya, info yazdım abi ben artık çoktan.
Senin ben götünü sikeyim ya.
Maçı ertelen dedim.